Herkese severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Kafa topu ama Roblox'ta, aynen öyle, kafa topu ama Roblox'ta oynuyoruz. Böyle birazcık görmüş olduğunuz gibi top sektiriyorum, hop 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 hop. Top sektirirken bu arada videoya geçmeden top sektirirken videoyu bir beğenip bir abone olursanız çok sevinirim. Özellikle bir abone olursanız, yani yüzde doksan abone olmuyor. Şöyle ha, abone olsana ha, ha, bak top sektiriyorum ha, bak. Bak yüz sektirirsem abone olacaksın ha, bak bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, daha yere değmedi ha, öyle bir şey yok. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yüz. Tamam, bence abone olun. Evet, şöyle bakalım, burada store'da free bir şey yazıyor. Bakayım bu ne? Alt dog oynadığı zaman beleş bir tane yumurta veriyormuş. Geç bunları, başka bir şey yok. Beleş hediyemizi alalım. Ne veriyorsun beleş? Oha! Bir. Oha, ayakkabı aldık. Çok iyi ayakkabı aldık. Fight diyor, dronlarla fight. Rebirth'imiz için on beş kupa istiyor. on beş kupa hızlı olacak için direkt bence yapalım. E, ayakkabımızı şu an bu. dört bine bunu alıyoruz. Daily gift'imiz aldık. Daily iki yüz elli mi? Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Rebirth'e on beşe rebirth atıyoruz. Dur o zaman şöyle ben iki tane şundan açıp rebirth atayım hemen şöyle. Hadi bakalım. Hocam bir nokta dokuz x acaba iyi mi? Acaba iyi mi? İyi misin? Fena değil, fena değil. Hadi yüzde on birlik bir şans gelir mi ya? Oo, çok kötü geldi. En kötüsü geldi mi? Oo, çok kötü geldi. Ee, şöyle hemen petlerimizi oto olarak aldık zaten. Claim dedik, altmış. Şimdi şöyle rebirth'ümüzü gerçekleştirelim. Bir tane daha yapalım. Daha yapamıyoruz. Tamam. Şöyle topu sektirelim. iki bin iki yüz iki yüz veriyor. Çok iyi. Gel bakayım buraya sen, gel. Bakın şimdi. Fight başlayacak. Topu şuraya attım. Oy oy oy. Gole bak, gole. Bak şimdi hop, burayı seçtim. Hop. Oy. Şov yaptık, şov. Ha, ne oldu oğlum? Ha, kaldın öyle. Kaldın öyle. Bonus shot. Aa, on yaptık, şimdi bonus şut çekeceğiz. Zınk. <laughs> Çok iyi. İnanılmaz iyi. Şu şeylere bak. Tamam. Bir yıldızımızı aldık. Yeni yer ne kadar istiyor bilmiyorum. yüzde on multiplayer şey aldık. otuz bir istiyor. Önce biraz top sektirelim bence. Ondan sonra şu on beş K'ya saldırırız. Aynen öyle. Bir tane de spinimiz varmış. üç spin hakkımız var. Şöyle birincisi gerçekleştirdik ve ne geldi? Ne? üç spin hakkı mı? Hadi oğlum. on yedi bin geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak on yedi bin yeni ayakkabı da sağda geldi zaten. Tamam. Şimdi ne geliyor? dört bin iki yüz geldi. Hiç fena değil. Galiba yine dört bin iki yüz geldi. Aynen öyle. Yine dört bin iki yüz geldi. Güzel. Güzel. Şöyle bir dedik ve artık on, oy, on K mı veriyor? bir, bir, yüz veriyor. Ha, yüz. Ya on K sandım. Hadi bakayım ben geldim ha. Bu ne ya, nine mi bu? Şöyle sağa vurduk, attık golü. Golü attık. Sola vurduk, yine golü attık ha. Hep hep or, nine, hep ortaya atlıyorsun ha. <laughs> Kaldı öyle nine. Şöyle bonus shot'ımızda bir vuralım şimdi. Zönk. Böyle kaldı. Aynen öyle. Şimdi go to lobby dedik.
Lobiye gidelim. Hemen yeni rebirth'imizi alalım ve inanılmazız ya. İnanılmazız. Şöyle petlerimiz var. Yumurta açalım bu arada bir tane. Çünkü yani üç tane pet izin veriyor. Bir tane hemen hatchledik. Hadi hocam güzel bir şey ver. bir nokta iki x. Yani bir nokta iki bu bir en kötüsü gelmiş gerçi de yani. Neyse. Hocam yorum yapmayalım. Burada ne var? Burada Allah dur. Dur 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 dur. Dur. Heh tamam. Burada da dört tane birleştirip şey açıyoruz. Burada yüzde iki ihtimalle bu ne mesela? Index. Neyse. Çok önemli değil. Fight diyor. Fight'ı şu an gerek yok. yüz K yeni yer açıyoruz. Auto train desem auto train okey yapıyor. Burada oyunları varmış. Tamam, map'i var. Map ne? Aa, beş tane daha map var ve Trails'ı on beş kupaya bir nokta üç x. Aa, Trails alalım. Trails direkt alalım. Hatta şöyle alalım. Fightlayalım. Ben fightlayayım şöyle, evet. Merhaba nine. Ben geldim. Zınk ortaya. Aa, benim canım gitti. Aman ha, ne oldu oğlum? Şöyle bir sola vurduk. Allah kurtardı ya. Hayır kurtarma. Tamam. Ne oldu? Zınk bir tane daha hop. Şimdi tüm gücümle bir tane daha. Tüm gücümüzle vurduk. yirmi beş verdi. Çok güzel hemen. Hemen lobimize geri dönelim. Tamam. Şimdi hocam şuradan bir tane Trails aldık. bir nokta üç. Şu an kullanıyor muyum? Şu an kullanıyorum. Ve inanılmaz kasıyoruz. Store'da yine free yazıyor. Aa, üç dakikaya claim alacağız. Bir tane daha geldi ve bir nokta sekiz x'lik petimiz geldi. Çok iyi. Ot olarak en güçlü verme. Bak çok iyi. Ot olarak en güçlü seçtiriyoruz. Çok iyi. Bu ne? Bone Speed. Shoes. altmış K'ya şu var. Aa. Bunu alalım ya. on aynen öyle. altmış K'ya. Allah dur wear. Hocam wear. Şu an Equip. Heh. Şu an giyiyoruz. Aynen. İnanılmaz bir ayakkabımız daha var. Yani tık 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 tık. Aynen öyle. Şu an giydim hocam bunu. Dur close. Bu beş mi veriyordu? Free ne? Şu free. Ha sekiz dakika oyna bir arkadaşı davet edersen diyor, bu veriyor. Tamam, bu da güzelmiş. Limited free. Join like and join group. Aa, bu çok iyiymiş bak. Bu harbiden iyiymiş. Şöyle yüz K yaptık ve yüz K yaptıysak hocam. Şimdi fight yirmi kupa veriyor. Her gole yirmi kupa veriyor anladığım kadarıyla. Şimdi öğreneceğiz bunu da. Öğreneceğiz. Şöyle sağ attım yirmi kupa. Bir tane daha hadi oğlum sağ. Zınk. Allah. Hop. Ne oldu ha oğlum, ne oldu ha? yirmi yirmi veriyor bu arada. Kaybetmenin hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Ya şimdi inanılmaz kasıyoruz. Bir de ortaya vurdum. Hep sola atlıyordu. Aha ne oldu? Hep sağa mı atacağım? Hadi sola vurdum. İşte bu. yüz otuz kupa yaptık. Şöyle bir de tüm gücümüzle vuralım. Burada da yirmi veriyor galiba. Bakayım kaç yerde. iki. Oha, burada son vuruşta otuz veriyor. Burada normalde yirmi veriyor. Çok güzel. Go to lobby dedik. Hemen go to lobby dedik. You got mail. Aa! Bunu gerçekten bir oyuncu mu verdi yoksa Bunu gerçekten bir oyuncu mu verdi yoksa birim verdi ondan emin değilim ama petlerim var. <laughs> Bir anda petim geldi. Yani biri verdiyse ve şu an bu videoyu izliyorsa çok teşekkür ederim ona. Petleri için yani bilmiyorum şu an acaba ne oldu? Neyse tamam. Bir tane de pet biz açalım. Şöyle açtık, bir nokta dokuz x geldi. Güzel. Şöyle üç tane bir nokta sekiz. Tamam, bir nokta dokuz ve bir nokta sekiz var. on dört milyona bu petimi açıyorum. Hayda hocam bu ne öyle? on dört milyon ne? Nasıl yapayım ben onu? Neyse şöyle güzel. Şimdi free'ni kaç dakikamız var? Bir dakika sonra bir tane yumurta açacağız. Umarım yumurta güzeldir. Şöyle hemen direkt weird diyelim. Ay ay ayakkabıya bak. Ayakkabılarımız yavaş yavaş güzelleşiyor. Bakayım. Tamam. Bizden mi bilmiyorum. Neyse çok garip. Şöyle doksan dokuz K yapalım şöyle hocam. Aynen öyle. Bir, aslında bir dakikayı bekliyorum. Bir dakikadan sonra biz pet açacağız şöyle. Daily var. Daily değil. Mail. Allah Allah çok ilginç ve otuz saniyemiz var. Çok meraklıyım şu an. Oha on iki x geldi ve direkt iki bin iki bin veriyor. Free item var. Bir şeymiş. Tamam. Yeni <laughs> ayakkabıya bak. Böyle ayakkabı mı olur? Dur şunu closelayalım. Ayakkabıya bak yeni. <laughs> bir mil doksan dokuz bin yaptık. bir milyon yapıp. Hocam direkt şey geliyor ya. bir milyon yapıp şuraya gideceğiz ve bir sürü rebirth atacağız. Hadi bakalım. Evet, bir anda bayağı bir şey yapıp geri geldim. Ee, şöyle göstermiş olayım. Yeni yere geldik. Yeni yerden önce ben size Starter Zone'da hangi boss vardı onu göstereyim öncelikle. Allah bir şey oldu. Ee, Ronaldo vardı. Ronaldo'yu yendik. Hatta tekrar yenelim. Gelin şimdi tekrar yenelim. Ronaldo gel bakayım buraya. Gel gel. Ro- Ronaldo'nun tip pek benzemiyor. <laughs> Ronaldo'nun tip çok iyi. Allah adam kurtardı bizi, dur. Bir tane zönk. Aynen öyle Ronaldo. Bak şimdi bak şimdi bir kafana doğru atayım Ronaldo. Ha, ne oldu oğlum ha? Bir tane de sola yapıştırdık. Allah kaçırdık. Dur dur bir tane daha sola. Bunlar için tabi sol çapraz için O P dövüş istiyor. Şöyle hemen bonus shot'ımız Ronaldo bir dağıtalım ya, suratını bir daha. Zınk, Ronaldo'nun suratını dağıttık. <laughs> Ronaldo'nun suratını dağıttık. Hemen şöyle return lobby diyelim. Bundan sonra e, Goku ile savaştık ve Goku ile savaştıktan sonra da artık yeni yerimize gelmiş bulunduk. Yeni yerimizde e, bayağı az rebirth attım bu arada. Yani şu an altı yüz falan istiyor, şöyle göstereyim size. Önce Önce pet açalım. yetmiş K değil, önce sekiz K'lı pet açacağız. Şöyle hemen bir tane açalım. Bakalım hocam kaç K? yedi buçuk K. Bakın en kötüsü yedi buçuk. Ben de zaten yedi buçuk, yedi, on iki var. Ee, buradakini açtım. kırk, e, on dakikalığı açtım. Şimdi tekrar geliyor. Haydi bakalım. yedi K verme artık. Güzel, on dört K ver bak. on dört K ver. Şöyle petimize bakalım. on dört, on iki, yedi buçuk. Hadi bir tane daha açtık şöyle. Haydi oğlum. yedi buçuk verme, yedi buçuk hoş değil. Hadi ya, yedi verme yedi buçuk ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Verme artık. Aa gideceğim şimdi, şey atacağım. Dörtlü atacağım, hadi oğlum. Ya hay senin yapacağın iş, tamam. Biraz rebirth atalım çünkü şöyle gö- Allah dur hemen dur hemen bir para be- ne oluyor ya? Tamam dur. Starter zone'a gidip e, dörtlü olan altın yapacağız. Hemen şöyle gidelim. Aynen öyle. Şurada görmüş olduğunuz gibi petlerimizi altına çevireceğiz. dört tane birleştirip altın yapacağız. yüzde seksen artık.
Şimdi hocam sen gel. yüzde seksen, yüzde yüz şans. Ve altın petimiz oldu. yüzde on bir veriyor. Çok kötü veriyor. Harbiden çok kötü veriyor. Free item diyor ve yumurtamızı açalım. Güzel bir şey. on iki verdi. Yine çok iyi. Yani harbiden altını şu an boşuna yaptık. Altından daha kötü oldu ya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artık yüz K yüz K kazanıyoruz. Şu, e, ayakkabılara bakalım. Şu an bunu giyiyoruz. kırk sekiz milyon, hemen kırk sekiz milyon yapalım. Yeni ayakkabı alacağız. Zaten kırk iki milyona da yeni biriyle savaşacağız. Acaba şu kim? Kim ya? Futbolcu be değil bu arada. Ona artık futbolcu olmadığına eminiz. Bu da kim, onu da merak ediyoruz. Ana <laughs> tipe bak, bunu da kapatacağız. Hemen şöyle kapışalım ya, hadi bakalım. Gel bakayım sen gel. Ha, ne oldu oğlum? Ha, bizon. Abi Allah, on bir milyon. Yalnız dört vuruş hakkım var. Tamam güzel, on iki bin beş yüz kupayı aldık. Bir tane daha sağa attım. Tamam artık sağ atacağımı düşünüyor bence. Sola attık, aynen öyle. Ne oldu ha? Bir de ortaya yapıştırayım mı ha? Böyle böyle mal ediyoruz. Bir tane daha sola attım. Sola zıpladın az önce, seni biliyorum. Ortaya bence sağ atlayacak. Allah. Sağ, atlı, sağ atlama. Tamam güzel. Ve yeni pet açabiliyoruz. Aa! Ya süper gücü atladık. Olmadı bu. Rebirth yapalım. yüzde seksen beş, yüzde doksan ve yüzde yüz, yüzde on yediye yüzde yüz artık. Bu yüzde yüz artık ilk kat. Bu ne bu arada? Bu iki kat kazanç galiba. Yani artık yüzde yüz iki kat kazanç değil büyük ihtimal. Neyse. Şöyle otuz beş K, yetmiş K'ya bence biz biraz daha oynayalım. yetmiş K yeni pet açalım. Ee, acaba oradaki petler kaç K? Yani bak en kötüsü gelirse tabii ki de batarız da. Güzel, on iki bin beş yüz. Bir tane daha sağa attım. Bir tane daha atacağım. Bundan sonra sola atacağım. Tamam güzel. Şimdi sola atacağız. Çünkü adam üçtür diyor ki bu adam sağa attı. Oğlum ortaya zıplama da. Ana herif enayi çıktı. Hep ortaya zıplıyor. Neyse artık ve sıfıra şeyle zayiatla buradan şey yaptık. Zenk vurduk. yüz yirmi dokuz binimiz var. Şöyle hemen go to lobby deyip hemen şöyle bir yumurtamızı açalım. Hocam. Mucize arıyoruz. Burada tabii yumurtalarımız var. Başka alabileceğim hiçbir şey yok. Aynen öyle. Şimdi yetmiş K'ya peti açıyoruz. Hazır mıyız? yirmi iki x en kötüsü mü? En kötüsü üzülürüm. En kö-, üzülürüm. En kötü, en kötüsü yirmi iki x ya. Yani gerçekten bunlarla dolaşmamız lazım. Şöyle hemen yedi yüz elliye şey açalım. iki yüz K gelmeye başladı bir anda. Şimdi yetmiş K yetmiş K hemen şu petleri açalım. Açacağız. yüz kırk bininiz var. En kötü iki tane açıp, e, zaten, e, en yüksek yapacağız. Yani zaten üç tane kullanabiliyoruz. Aynen öyle. Hash dedik. Bakalım hocam. seksen yüzde bir şans. seksen üç buçukluk geldi. Oha. seksen üç buçukluk geldi. beş yüz K geliyor şu an. Ne oluyor? Bir saniye. Hash dedik bir tane daha. yirmi beş nokta sekiz. Oha, yüzde bir şanslık geldi. Hayır şu ana kadar. Yani gerçekten tüm şansımı burada harcadım. Bir tane de spin atalım. Şöyle bir tane de spin attık. Hadi bakalım. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ee, doksan milyon mu geldi? Yok. Ya hadi oğlum bir no- O ne?
Bir şey ver artık. Ya on iki milyon verme ya. on iki milyon verme ya. on iki milyon verme ya. Of. Dedi dedi. Bir tane de bu ne? Oha! Biraz daha açalım. Hemen bir yüz seksen k geldi. Bir tane daha açtık. Hadi oğlum hiç. Aa, güzel güzel. Hadi şu yüzde yirmi yüzde dörtlükten versen ya. Ama aynı şeyi vermeseydin keşke. Neyse çok iyi şu an, çok iyi gidiyoruz. İnanılmaz iyi gidiyoruz ya harbiden. Şu yüzde birlik şey, şey beni inanılmaz gaza getirdi şu an. Şimdi Peter'ı yendik de Allah Peter seni yeneceğim dedim, bir dur ya. Tamam, Peter yendikten sonra ne yapacağız? Yeni yere gideceğiz. İnanılmaz. Peter Griffin gel bakayım oğlum buraya. Allah herif. Herif çıkarıyor. Tamam dur, çıkarma Peter. Şu an canımız aynı, çok riskli. Tamam çok güzel. Bir tane daha sola vurdum, tamam. Şimdi sola vuracağım. Ve zınk ve Peter Griffin. Öl bakayım oğlum, bir de bonus atışımızı yapalım. Zınk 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 zınk. Barpu. Ve lobiye git dedik. Yeni yerimiz açıldı. Yeni yerimiz açıldı. Şöyle göstereyim size. Burası. Bu arada hiç şu petten almadım. O peti alabili- alabiliyorsam gideyim. E hocam yeni yere gidemiyor muyuz? Kaç ne istiyor? yetmiş beş milyon köpek balığını yenem yenmemişim. Köpek, ha bunların hepsini tek tek yenmem mi gerekiyor ya? Aa, köpek balığını yeneceğiz. Bu arada trail almamışım, yani arkamızdaki o kuyruktan almamışım. Onu aldım var ya, bir kasıyorum yani, böyle bir şey yok. Hani yine elli kat veriyor çünkü. İnanılmaz bir anda uçtuk gittik o yüzden. Çok hızlı bir şekilde kazandık. Şöyle evet bonus atışımızı yapalım. Haydi hocam bonus attık ve hemen şöyle gidebiliyor muyuz? Artık ya aynen öyle. Ödüllendirilen rozetliyor ve köpek balığı yenildi. Aynen öyle. Gide gidebiliyor muyuz? Oğlum yendim köpek balığını. Alo. Ha yetmiş beş milyon mu istiyorsun? Oha! Oha! Ya boş ver ya. dört buçuğa. Şuraya yeni yere gideriz daha iyi. Hemen şöyle hadi bakalım. Açalım. otuz dört buçuk. Çok iyi. otuz dört buçuk çok iyi. Ama ya, yani bir övdük diye de verme ha. İyi ki övdük iki ya. Allah Allah. Haydi oğlum otuz ya. Daha da kötü. Daha da kötüleşiyor. Bak seksen diğeri. yüzde dörtlerden bir şey ver. yüzde otuz verme. yüzde otuz dokuz güzel. Güzel. Ben daha bu şansı zorlasam bilmiyorum. Şunları alalım. Mağazada yumurtamız olması lazım. Yok yokmuş. Tamam. Olsun. Yani bilmiyorum şu an ne yapsak. Ee, yeniden yeniden rebirth yapalım. Ay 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 ay. Yüzde oy ay ay ay. İnanılmaz olduk ya. Bak hadi bak. Üçlü açabiliyor muyum? Versen var ya direkt Robux istiyor ya. Hadi bak hadi yüzde hadi. Hadi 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 ver artık ya, ver artık hadi. Yüzde otuz dört buçuk dur. Hiçbir şey alm- almayacağım. Ay ya alamıyorum, şaka mı ya? Dört buçuk istiyor.